Kelime bilgisi, özetin özeti. Dil bilgisini kelime ve cümle bilgisi olarak ikiye ayırdık. Kelimeyi fiil, isim ve harf olarak üçe ayırdık. Fiili kök harflerinin sağlamlığına göre 7 kısma, kök harflerinin sayısı bakımından 2'ye, sülasi fiilleri yeni harfler ekleyerek yaptığımız ilaveli fiilleri önce 3'e, bir harf ilaveli, iki harf ilaveli ve 3 harf ilaveli diye ayırdık. Bir harf ilavelileri,
İf'al, tef'il ve mufaale diye üçe,
iki harf ilavelileri,
infial, iftial, if'ilal, tefaul ve tefeül diye beşe,
3 harf ilavelileri,
istif'al, if'ilal, if'ivval ve if'ial diye dörde ayırdık.
4 harfli fiillerin ilavelilerini de bir harf ilaveli,
Tefa'lül babı bire, bir tek babı var bunun.
iki harf ilaveli,
İf'illal ve if'inlal olarak iki kısma ayırdık. Çekim bakımından mazi, muzari, emir ve nehi diye de dörde ayırdık.
İsimleri kök bakımından camit, türememiş ve müştak, türemiş diye ikiye, müştak isimleri fiilden müştak ve isimden müştak olmak üzere ikiye, isimleri son harfine göre sahih, son harfi sağlam, meksur, son harfi y ve önceki harfin harekesi fetha, menkus, son harfi ya ve önceki harfin harekesi kesra ve memdud, son harfleri elif, hemze diye bitenler dörde. Kemiyet sayısal bakımdan müfret, tekil, tesniye, ikil ve cemi çoğul olarak üçe, cinsiyet bakımından müzekker, eril ve müennes dişil olarak ikiye, özel isim ve cins isim olarak ikiye, madde ve mana ismi olarak ikiye, müennes isimleri hakiki ve mecazi müennes olarak ikiye, mecazi müennesleri lafzi ve semai diye ikiye, cemi isimleri müzekker salim, müennes salim ve mükesser olarak üçe, fiilden müştak isimleri ismi fail, ismi mef'ul, ismi zaman ve mekan, alet ismi, mastar, ismi nev, çeşit durum ismi, ismi mera olmak üzere 7'ye ayırmış. Bunlara ilave olarak da cins ismi, teklik ismi, ismi tafdil, sıfat-ı müşebbehe, ismi tasgir, ilgi ve mensubiyet ismi, zamir, işaret ismi, ismi mevsul, soru isimleri, sayı isimleri, isim fiilleri görmüştük. Harflere gelince, harfler başta harfi cerler olmak üzere tek başına tam bir anlamı olmayan, birlikte geldiği kelimeyle anlamı tamamlanan, isim ve fiil dışında kalan kelimeler olarak görmüştük. Harfler bölümünde bazı harflerin birbirine dönüşmesi, kaynaşması veya hasfedilmesini görmüştük. Püf noktası. İllet harflerinin birbirine dönüşebileceğini düşünerek bir kelimenin kök harflerini ararken üç harfi de göz önünde bulundurun. İki harfe düşmüş bir fiilin mutlaka bir üçüncü harfinin olduğunu unutmayın. Kayıp harfi tahmin edin. Kayıp harf başta, ortada ve sonda olabilir. Fail, müpteda ve haberin son harfinin harekesi ötreli, mef'ullerin son harfinin harekesinin üstünlüğü, harfi cerden sonra gelen ismin son harfinin harekesinin esre, muzari fiilin başına gelen harfler sebebiyle cezim ya da üstünlü olabileceğini unutmayın. Tamlamalar. Kelimeler ve cümleler arasında tamlamalar vardır. Bir kelimeden çok ama cümlede olmayan kelime gruplarına tamlama deriz. Tamlamayı oluşturan kelimeler isimlerden oluşur. Fiil ve harflerden tamlama olmaz. İki çeşit tamlama vardır. İsim tamlaması, sıfat tamlaması. İsim tamlaması. İki isim birbirini tamamlıyor ve anlamlı bir bütün oluşturuyorsa isim tamlamasıdır. Arapçada buna izafet denir. Ali'nin babası, tarih kitabı, alemlerin Rabbi, din gününün hakimi gibi. İsim tamlamasında neyin nesi, kimin nesi sorularını sorarak bir tamlamanın isim tamlaması olup olmadığını görebiliriz. Kısaca ın, ı. Bir kimsenin, bir şeyin, bir şeyi kalıbına koyabileceğimiz tamlamalar isim tamlamasıdır.
İsim tamlamasında tamlanana muzaaf, tamlayana muzafun ileyh denir. Ebu ve Ali kelimelerini alalım. Ali'nin babası tamlamasında babası tamlanan, Ali tamlayandır. Ebu Ali, Ali'nin babası. Ebu muzaaf, Ali muzafun ileyhtir. Baba tamlanan, Ali tamlayandır.